Bir narsist evlenmiyorsa, seninle yıllarca beraber oluyorsa, sadece cinsellik olarak ve işini yaptırmak için seni sömürüyordur. Kızlar hakikaten e, tedavi olmanız gerekiyor. Niye? Ya da erkekler. Niye biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar bir sene, iki sene geçiyor, sizin yaşınız gelmiş, adam evlenmiyor. Ya sen e, bağımlısın, salaksın demeyeceğim. Çünkü bu hastalık, hani anne babadan e, görmediğin sevgiyi onda arıyorsun. Lütfen bağımlı olduğun için bir tedavi olmanız gerektiğini unutmayın. Tekrar söylüyorum, yaşınız otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi fark etmez. Bir e, şeytan diyeyim, adam bile di-, diyemem, kadın diyeyim karşı tarafınıza. Bu kadın sizinle evlenmiyorsa, sizi, size yemek yaptırıyorsa, cinsel olarak kullanıyorsa, başkalarıyla oluyor, yatıyor, kalkıyor. Aman şey yatıyor kalkıyor, kafam karıştı. Sizinle yatıyor kalkıyor, evlenmez. Bakın hiçbir narsist istisnasız bakire değilse o kadınla evlilik düşünmez. İstediğinizi yaşayın, yatın kalkın ama güvendiğiniz adamla. Bakın bunu ben kendim uzman değilim, bana uzman doktor, klinik psikolog anlattı. İstediğinizi yaşayın. Her türlü yaşayabilirsiniz. Ama gidip narsiste, yani seni hak etmeyen, değer vermeyen, köle olarak kullanan, köpek gibi gören, sadece eşya gibi görüp sana e-, evini temizleten, seni kullanmak isteyen, aslında kendisini kullanıyor, haberi yok. Çünkü hiç kimse tek başına bir kendini kullanamaz, e, karşındakini. Ama onların, e, hani hayvansı, e, piçliğine bu yakışır sadece. E, böyle biriyle de düşünsene, hem bağımlısın, hem temizliğini yapıyorsun, ö, hem cinsellik veriyorsun. Ö, git hak edene ver, istediğini yaşa, sadece hak edenle ol. Bir sene geçmiş, iki sene geçmiş, evliliğin elsinden bahsetmiyor adam, şey, şeytan. Karşında kesin bir narsist var, kesin.